Arkadaşlar merhabalar. Ee, çok kısa bir video e, çekmeye çalışacağım. Hızlıca da anlatmaya çalışacağım. Ee, videonun konusu veri analizi e, ve bu ham verinin işlenmesi, e, bir rapor haline getirilmesi, bu raporun görsellerle ifade edilmesi e, konusudur. Şimdi normalde e, PowerPoint'te e, sunum yapılır e, ya da işte e, P D F'te olabilir. Şimdi ben size bir e, örnek göstereceğim. Tarsim'in kendi sitesindeki e, sunumuna baktığımda bir P D F şeklinde bir sunum görüyorum. E, sunumla e, dashboard arasındaki farkı size kısaca şu şekilde anlatayım. Şimdi sunumun içerisinde belirli bir tablo var ve bir bilgi var. Şimdi burada devlet destekli tarım sigortalarının e, primle gerçekleşen hasar bilgisini görüyoruz. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Siz sunumu yaparken yalnız size şunu sorabilirler. Gerçekleşen hasar hangi bölgede yoğun veya gerçekleşen e, hasar kısmı hangi ürünlerde e, gerçekleşti gibi bir e, soru sorduklarında sizin bu bilgiye bu ekrandan ulaşma şansınız yok. En iyimser e, ulaşabileceğiniz yer bu sorunun gelebileceğini düşünerek daha önceden buna bir sayfa yapmanız. Şimdi ben bakıyorum, e, burada benim soruma göre e, henüz e, o cevabı verecek bir e, veri yok. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum ve evet, e, sorum neydi benim? Sorum şuydu. Ben bu sunumu izlerken dedim ki gerçekleşen hasar hangi ürünlerde oluştu veya hangi bölgelerde e, hasar oldu? Yani bana bir bölge bazlı bir dağılım vermiyor ya da ürün bazlı bir dağılım vermiyor. Şimdi sizin bu sunumda böyle bir cevap e, soru karşısında cevap verme şansınız yok. Çünkü bu sorunun gelme ihtimali düşünülmediği için bu e, P D F e, hazırlanmış. Ama karşımızdaki her yerden her şeyi sorabilir. Şimdi aynı e, soruyu e, sunumu dashboard'la yaparak e, karşımıza geldiğini düşündüğünüzde ne kadar basit bir şekilde bu sunumu e, da herhangi bir can sıkıntısı yaşamadan gerçekleştireceğinizi e, göreceğiz. Şimdi veri analizi, kısaca ondan da bahsedeyim. Veri analizi ne demek? Veri analizin şuradaki tarifine bir bakayım. Bu konu hakkında birçok internet sitesi vardır. E, bakılabilir.
İşlenmemiş verinin toplanması, istatistik yöntemler kullanarak o verilere anlamlı, yani anlam yüklenmesi diye tanımlanıyor. Aslında bunu tüm departmanlar yapıyor. Mesela <clears throat> satış departmanını gözümüz önüne aldığımızda satış departmanı ne yapıyor? Öyle ya da böyle hangi acente, hangi müşteri temsilcisi, hangi üründen ne kadarlık satış yaptı, ne kadarlık prim üretildi, o e, üretim sonrası oluşan poliçelerden hasar oluştu mu? E, o gerçi hasar departmanıyla alakalı, satışla değil, e, vesaire vesaire gibi işlemler yapıyorlar. Bunları da nerede yapıyor? Bunları da Excel'de yapıyor. Şimdi bense <clears throat> bir örneklendirme açısından şöyle e, bir ifade vereceğim. Yani bu işin e, özü zaten tablo. Yani tablo, bu bir satış e, departmanının tablosu olduğunu düşünün. Burada ne yapıyor? İşte şu tarihte, şu kanalda, şu bölgede yenileme mi, yeni mi, müşteri mi olduğu, e, satış temsilcisinin sattığı ürünü, poliçenin adetini, poliçenin fiyatını, başlangıç tarihini vesaire vesaire e, gösteren bir tablo. Şimdi bu ana tabloya yeniden hesaplamalar yapılabiliyor. E, bu hesaplamayı yani ham veriden e, almıyorsunuz. Kendiniz üretiyorsunuz. Bir anlam e, yüklüyorsunuz. E, örnek veriyorum. İşte ben e, toplam prim tutarım on milyon diyelim ama hasarım on beş milyon ödedim. Direkt e, veriyi şu şekilde işleyerek, yani net primi hasara bölerek e, bizim prim hasar e, oranımızı buluyoruz. Şimdi dashboard'da tüm bu verileri işledikten sonra, yani bu veriyi de sadece burada formülle işlemenize gerek yok. O da ayrı bir konu. Veri sekmesi içerisinde işte ham veriyi buradan alıyoruz. Excel çalışma kitabı ya da farklı yerlerden veya veri tabanının kendisinden o ham veriyi bu şekilde işleyerek bir tablo haline getiriyoruz. Ondan sonra da bu tabloya görselleştirerek karşı tarafa bir sunum hazırlıyoruz. Şimdi dashboard tarafı, şu gördüğünüz dashboard tarafı o veriyi işledikten sonra o verinin görselleşme sayfası. Yani biz tablodan filtre yaparak toplam üretim miktarını görebilir miyiz? Görürüz.
Ama burada bunu biz e, grafiklerle ifade ediyoruz. Ve bu tablo içerisindeki tüm bilgiler birbirlerine bağlıdır. Yani Adana bölgesini seçersin, ürünü seçersin, acentasını, tarihini, e, önemli değil. Bölgesini, yani o seçtiğiniz kısımlara kadar tüm bilgileri bu tablo interaktif şekilde sizin önünüze koyar. Yani bir örnekleme verelim hemen. yüz doksan milyon liralık bir satışımız var. Dediniz ki tam siz bunu söylerken size şöyle bir soru geldi. Ya yüz doksan milyonluk satış var ama bunun içerisinde Adana bölgenin satışı ne kadar e, diye size sorabilirler. Şimdi bunu normalde Power e, Pivot'ta e, yapmış olsanız bu soruya cevap verme şansınız yok. Ama burada gelirsiniz, etkileşimli olduğu için ve birbirlerine bağlı olduğu için bu bölgenin e, dilimleyicisini, yani filtresini seçersiniz. Oraya tıkladığınızda size Adana'nın o bölgeyle alakalı tüm bilgilerini bu formatta e, önünüze getirir. Şu an bu veri işleniyor. Birazdan gelecektir. Evet. Şimdi yüz doksan milyonluk prim üretimi on bir nokta yirmiye düştüğünü görüyorsunuz. Neden? Çünkü biz sadece artık şirketi değil Adana'yı incelemeye başladık. Adana'nın primi on bir milyon. Burada da e, yıllar bazında o üretimlerini görüyor. Burada e, müşteri kazanımlarını görüyor. Yani yeni müşteri mi, şey mi? E, buradaki özellik harita grafiği e, Office üç yüz altmış beşe e, özel ve e, bölge bazlı ayarlamak gerekirdi. Ben bunu şu an için ayarlamadığım için burada sıkıntı oldu ama e, o önemli değil, ayarlanabilir. Şimdi diyelim ki hasar prim oranı, yani benim biraz önce size anlattığım toplam e, prim üretimi on bir milyon ve e, hasarı sekiz nokta yirmi beş. Hasar prim oranı yaklaşık yüzde yetmiş beş diyelim. Burada yüzde yetmiş üçü görebiliyorsun. Yani ben ürettiğim, aldığım paranın yüzde yetmiş beşini tekrar iade etmişim hasardan dolayı. Benim karım bununla bunun arasındaki fark kadardır. Şimdi aynı şekilde bu tarafta da e, verilen hedefe e, ulaşmış mı, aşmış mı ya da e, hedefe ulaşmamış mı onları görebiliyoruz. Burada da mesela dokuz nokta altmış dokuz milyonluk hedefi varken on bir milyonluk bir satış gerçekleştirmiş. Hedefi e, yaklaşık yüzde on beş oranında geçmiş. Burası işte nedir? Prim teminat oranı. Yani ürettiğim primin karşılığında benim e, ödemeyi taahhüt ettiğim hasar miktarı.
Onu görebiliyoruz. İşte burada karşılaştırmasını yapabiliyorsunuz. Son üç dönemin aynı dön- e, Ocak ile Mart arasındaki dönemlerinin karşılaştırmalarını yapabiliyoruz. İşte burada ürettiği primi görüyoruz. Burada satış kanalını görüyoruz. Velhasıl kelam bunların hepsi detaya e, indiğimiz yerler. Yani siz sunumda size istediği yerden soru sorsun. Burada sadece filtrelerde bir tek bir tıklamayla bu e, o sorulan soruya e, cevap verebilirsiniz. Excel'de bir sıkıntı görünüyor. Normalde hani böyle olmaz. Bu işlerde böyledir. Şimdi bölge bazlı olarak işleyebilirsiniz. Tarih olarak işleyebilirsiniz. Dönemsel olarak işleyebilirsiniz. Satış kanalı bazında veyahut da satış temsilcisi bazında dahi işleyebilirsiniz. Ben buraya diyelim ki Ali Sigorta'yı yaz, yazdım. Bu acentanın tüm raporunu görmek istiyorum. Bu seçimi yaptığınızda sadece buradaki tüm veriler Ali Sigorta'ya ait olan veri gelecektir. Bekliyoruz ve Ali Sigorta geldi. İşte ne kadar üretmiş? bir doksan dört üretmiş. üç senelik primi bu. Hatta ve de hatta Ali Sigorta'nın ben sadece iki bin otuz senesini öğrenmek istiyorum deseniz e, ikinci bir filtre olarak da tarihten yılı seçersiniz ve iki bin otuzun bilgileri sizin ekranınıza gelir. Tüm bu grafikler sizin yaptığınız seçime bağlı interaktif olarak değişir. Ve o kriterlere göre önünüze bu şeyleri, bilgileri getirir. Sizin sunumda gol yeme şansınız yok. Eğer bir P D F ile ya da bir PowerPoint ile sunum yapıyorsanız <clears throat> sunum içerisinde size e, can sıkıcı e, duruma sokabilir gelen sorular. Şimdi tüm bunların hepsini kapatıyorum. Aynı zamanda size başka bir e, şeyi de göstereceğim. Bunu biz Excel'de yaptık. E, keza yine e, bu örnekte başka bir Excel. <clears throat> Burada da bu çalışmayı yapıyorum. Şimdi bir de tüm bu veri analizini, yani en baştaki ham verinin alınması, işlenmesi, işlemden sonra görsel hale getirilmesi ve e, raporu e, görsellerle ifade edilmesi. Şimdi bir örnek daha göstereceğim ve ben bu arada şunu da söyleyeyim. E, aldığım dataları Türkiye Sigorta Birliği'nin datalarından alıyorum. Yani buraya giriyoruz.
Buradan tabloları çağırıyoruz. Şu an herhalde bir güncelleme var ve gelmedi ama e, döküm yeri burası. Bir de şeye bakayım. E, bunların analiz raporlarına bakacağım. Evet. Şimdi Türkiye Sigorta Birliği görsel analizini Power B I'de yapıyor. Şimdi biz biraz önce hemen tekrar göstereyim. Grafiklerde etkileşimde bulunabilmek için ne yapıyorduk? Buradaki dilimleyicilerden detay yapıyorduk. Aradaki fark olarak en bariz farkı Power B I'da şey kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir dilimleyici ya da filtre kullanmanıza gerek yok. Kullanıcı detaya inmek istediğinde sadece ilgili bölüme tıklaması yeterlidir. Yani bunda e, ikinci sayfasına geçeyim. Oradan daha rahat anlaşılacaktır. Şöyle diyelim ki bu. Burada bize ne yapmış? Hayat dışı şirketlerin üretimi, hayat ve emeklilik. Ben sadece hayat dışını görmek istiyorum dediğimde hayat dışının bana tüm e, ürün bazlı şeyini gösteriyor. Bunun içerisinde kara araçlarını seç seçtiğimde kara araçlarıyla ilgili detaya geliyor. Ya da ikinci bir grafikte başka bir alan seçersem e, onunla alakalı bilgi benim ekranıma gelecektir. Yani bunda dilimleyici yok. Bu e, tamamen grafiklerin grafiklere tıkladığınızda zaten otomatik olarak e, etkileşime geçer. Evet. Yani e, tekrar e, boş bir tarafa tıkladığınızda en baştaki haline gelir. Şimdi bunu da bir örnekle hemen e, şu grafiği Excel'de yaptık. Bunun şeyini bir kapatalım. Ana haline gelsin. Ve aynı verileri bu kez de Power B I iş zekasında e, işleyerek yaptık. Aradaki fark dediğim gibi bunda dilimleyici vardır, onda dilimleyici yok. Bir ikinci e, fark da burada kullanılan görsellerin, e, bunu da hemen şöyle göstereyim. Grafik çeşidi bura, e, buradaki ile sınırlı.
Her grafik için birer tane örnek var. Ama Power B I'da öyle değil. Power B I'ın şey kısmı daha geniş. Şimdi burada yüz doksan milyon liralık gördüğümüz gibi bir toplam üretim var ve şöyle bir tabloyla biz sunumu gerçekleştiriyoruz. Sunum içerisinde soru geldiğinde de buradaki dilimleyicilere tıklıyoruz. Power B I'da da bakın aynı verileri kullandım. Fakat e, grafikler e, ve design Power B I'inki daha zengin e, ve rapor görselleştirme daha bir e, akıcı, daha bir farklı. Yine prim oranımız aynı yüz doksan bir milyon. Burada da filtre e, koymaya gerek yok ama ben e, yine de e, bir zaman filtresi koydum. Burada neyi ifade ediyor? Yılı ifade ediyor. Çeyrek zamanı, ayı, haftayı ve gününe kadar seçebiliyorsun. Şimdi bu üç senelik satış yüz doksan milyon. Burada da aynı şekilde üç senelik satışımızı ifade ediyor. iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz, iki bin otuz. Yani şuradaki filtreyi, tarih filtresini buradakine olduğunu düşünün. Şimdi üç senenin değil de ben sadece iki bin yirmi sekizi görmek istiyorum dediğimde tüm verilerin otomatik olarak interaktif bir şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Şimdi tekrar bunu eski haline getirelim. Şimdi burada da ne yaptık? Burada yine satış hedefini bu şekilde ifade ettik. Burada aynı e, satış hedefini şu şekilde ifade ediyorduk. E, prim tutarlarını yazdık yıl bazlı. E, prim tutarı ve bunun karşılığındaki teminatı, yani şu dört yüz kırk milyon teminat primi yüz doksan bir milyon, onu ifade eden bir grafik koyduk. Burada hasar ve prim tutarına, yani yüz dokuz milyona yüz doksan bir milyon arasındaki ilişkiyi ifade eden bir grafik. Burada poliçe üretim adeti, burada bir Türkiye haritası koyduk ki bu da etkileşimli bir grafik. Burada ürünleri, prim, üretim miktarlarını gösteren bir görsel. Burada satış kanallarını gösteren bir görsel. Burada müşteri kazanımlarını ve burada da yine e, hedef ve prim tutarlarını gösteren e, personel bazlı ya da acenta bazlı e, bir görsel koyduk. Şimdi burada e, hasara göre ben biraz önce Tarsim'in sunumunda sorduğum soru gibi, yani siz hasarın miktarını söylüyorsunuz, e, yüz otuz dokuz milyon, ancak bu hasar hangi bölgede e, oluştu bilgisine e, o sunumda ulaşamazsınız ama burada ulaşırsınız. Burada Türkiye grafiğinin içerisindeki balonlar, şurada görünen her balon e, açılmış hasarı ifade eder. Şimdi siz sadece e, İzmir'in bilgisine ulaşmak isterseniz İzmir'e tıkladığınızda bakın bütün hepsi değişmiş oldu. Tekrar eski haline getirelim. Diyelim ki yılı zaten buradan seçmiştik. Biz dedik ki bölge müdürlüklerinin bazında bize bu sayfanın analizini getirsin. Bölge müdürlüğünün rengine tıkladığınızda tüm bilgiler yine interaktif şekilde değişmiş olduğunu göreceksiniz. Tekrar eski haline getiriyorum. Onun yerine diyorum ki <clears throat> bana sadece yeni müşterilerin analizini ver. Yine bütün şeyler değişiyor. Bunu da haricinde yine Ali Sigorta ile alakalı sadece bir bilgileri istiyorum. Yine bununla alakalı tüm bilgiler değişti ve sadece Ali Sigorta'nın analizini yapılmasına imkan tanıdı. Şimdi diyelim ki burada da ürün bazlı bir seçim yaparsınız. Yine tüm grafiğin interaktif şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Şimdi bu ikisini niye anlattım? Bu ikisi aslında Excel ile yapılan şeyin iş zekasıyla nasıl göründüğünü anlatmaya çalışmaktı. Yani buradaki görsellik birazcık daha şu kısım daha geniş olduğu için, seçenekler daha geniş olduğu için tasarım anlamında size daha fazla seçenek sunuyor ve görselliği biraz daha arttırıyor. Oysa içerik aslında aynı. Tüm bilgiler burada da var. Farklı bir bilgi yok. Her ikisini de aynı şekilde işledim. Yani birini Excel'de işledim, birini Power B I'de işledim. Tek fark dediğim gibi burada dilimleyici olmak zorunda. Yani burada görselin üstüne tıkladığınız zaman etkileşim olmaz. O etkileşimi sağlayabilmek için buradaki dilimleyicilere tıklamak lazım. İkincisi de burada kullandığım grafik türleri beş tane ise Power B I bana bunu on beş tane ile sağlıyor. Şimdilik bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.